Soğuk bir kış günüydü. Denizde sadece bir Fransız kaşif gemisi, buzulların arasında sakin sakin ilerlemekteydi. Gemi ilerlerken aniden karşısına bir balina çıktı. Fakat balinayı sadece onlar değil, bir grup Eskimo da fark etmişti. Bunun üzerine hemen top atışına başladılar. Fakat daha balinayı vuramamışken, balina onlara saldırıya geçti. Balinaya karşı kendilerini savunmayı deneseler de kısa süre sonra alabora oldular. Aradan saatler geçmişti. Geminin enkazı nihayet kıyıya ulaşmıştı. Fakat içinde yalnızca mürettebatın cesetleri ve kalaslara tutunarak yaşamış birkaç kişi vardı. Eskimolar yaşayan kişileri bir kızağa yüklediler, ardından da ıglolara getirip başlarına bir nöbetçi koydular. Bir süre sonra Fransız grup uyandı ve etraflarına bakınmaya başladı. Ardından karınlarını doyurmak için bir kutup ayısını avladılar. Fransızların, onların çok önem verdiği bir hayvan olan kutup ayısını avladığını gören Eskimolar, Fransızları vurdular ve Fransız grubun sonunu getirmiş oldular.